Rüya'nın gözyaşları ve çaresizliği. Eşref'in içsel çatışmaları. Büyük yüzleşmeler ve duygusal sahneler. İhanet ve güven teması. Eşref başka bir kadının sözleriyle sarsılıyor. İkili arasında bir üçgen ya da geçmişten gelen bir hesaplaşmaya işaret ediyor. Yüzündeki çatışma, aslında kendi iç dünyasında da büyük bir savaş verdiğini gösteriyor. Rüya'nın "Korkmuyorum. Sadece seni kaybetmekten" demesi, bölümün ana temasını özetliyor: ayrılık korkusu ve yalnızlık. Eşref ve Rüya'nın göz göze geldiği sahne çok kritik. Aralarındaki sevgi hala güçlü ama yaşanan olaylar onları ayırmaya devam ediyor. "Beni bırakırsan bütün umutlarım da söner" repliği, Eşref'in aslında Rüya'ya ne kadar bağlı olduğunu itirafı niteliğinde. Fragman, Rüya'nın "Gitme!" diye haykırışıyla bitiyor. Bu sahne, bölümün finalinde büyük bir ayrılık ya da kopuş yaşanabileceğinin habercisi.